Ben Berke Kosova.
Pingui işareti verdi ve mücadele başladı.
Anlatımda sizlerle birlikteyim. Başarılar kızlar. İlk düdük geldi.
Milli takımımıza başarılar diliyoruz.
Antalya'da maç başladı.
Kuzey İrlanda karşısında iyi oyun, iyi galibiyet.
Havin'den geriye. Yaren.
3 puanı istiyoruz bugün.
Beril.
Şimdi savunmada toplar yapıyoruz. Weir. Orta geldi arkaya doğru bir kafa.
Şimdi orta, kafa vuruşu ve top ağlarımıza gidiyor. Offside bayrağı havada. Neyse ki offside bayrağı kalkıyor.
Offside bayrağı havada. Ağlara giden top. Sophie Gargan'ın ağlara gönderdiği top.
Orta geldi. Weir vurdu kafayı.
Gol değeri kazanmıyor.
Offside bayrağı kalkıyor.
Sophie Gargan'ın
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Nihal'e pres var Weir'dan.
baskı var. Nihal. Tuana'ya tekrar.
Tuana ayak koydu.
Tuana aldı döndü. Geriye doğru gönderdi şimdi Yaren.
Şimdi geriye pas. Pres var yine Kuzey İrlandalı oyunculardan.
Yaren baskı var.
O pres sonuç getirdi.
O noktada söktüler topu Amy Kerr'la.
Amy Kerr çalımı attı.
Amy Kerr.
Amy Kerr karşı karşıya, kaleci Defne çıkıyor.
Defne müdahale ve penaltı.
Karar penaltı. Penaltı kazanıyor. 45+3.
Penaltıyı çaldı.
dakikada Kuzey İrlanda ve Defne'ye sarı kart çıkıyor. İşaret geliyor Yunan hakemden.
İşareti verdi Yunan hakem. Amy Kerr vuruşu kaçırdı penaltı, işte bu.
Amy Kerr geldi. Kerr vurdu dışarıya. Amy Kerr out'a gönderiyor.
Kerr farklı şekilde ağlara gönderiyor bu topu.
Penaltıdan yararlanamıyor Amy Kerr'le Kuzey İrlanda.
Defne de hareketlenmemişti. İyi İşaret bekliyoruz. İşaret geldi.
Barajdan oraya doğru hareketlenmeye hazır.
Nihal doğrudan kaleye doğru direkten döndü.
Serbest vuruş kullanıldı. Doğrudan kaleye direkten dönüyor.
Top direkten oyun alanına dönüyor.
Nihal Saraç'la gole çok yaklaştık 50.
Nihal'in şutu. Eli Scott.
dakikada. Nihal free kick'te harika vurdu topa.
Uzak.
Üst direkten oyun alanına geri dönüyor top. Tuana Şentürk ve Tuana Türçin.
İlerimizde değişiklik oldu. Bu arada bir pas hatası oldu.
Bu arada riskli bir pas geriye doğru.
O noktada araya girdiler. İçeriye doğru gönderilen top bize dokundu.
Amy Kerr çevirdi, ters bir vuruş. Aman uzaklaştıralım.
Son bir temas o noktada çok önemli Yaren'den.
Bu topu uzaklaştırmayı başarıyor millilerimiz.
Yaren iyi işaret bekliyoruz şimdi.
Sophie Gargan serbest vuruşu kullanacak. 3 kişilik baraj milli takımımızda. Tuana Sertbaş bu oyunculardan bir tanesi.
Sophie Gargan. Gargan içeriye doğru gönderdi.
Gargan yaptı ortasını.
Bir kafa vuruşu arkaya sekti top.
Karşı karşıya pozisyon. Top ağlarımıza gidiyor.
Hakeme bakıyorum, top ağlarda.
62. dakikada top ağlarımıza gidiyor Kuzey İrlanda. 1-0 öne geçiyor. Mia Moore'un kaydettiği golle.
Ya da 1-0 öne geçiyor bu golle.
Offside beklentisi vardı milli oyuncularımızın.
Keşviyer sıyrıldı.
Melisa Kurt'tan sıyrıldı.
Pasını da gönderdi şimdi sol tarafa doğru.
Weir pasını da aktardı. Şimdi sol kanatta Gargan var.
Sophie Gargan bastı çekti. Sophie Gargan içeriye gönderdi şimdi.
Gargan baktı ceza sahasına, çevirdi. Boşta kalan top Kerr.
Ayak koyduk, arkaya sekmesin. Şut geldi, Defne mükemmel kurtarış.
Kaleye baktı. Kerr vurdu, kaleci Defne.
Defne iyi uzandı çıkardı.
Harikasın Defne. Atak sürecek Moore'un vuruşu.
İkinci pozisyon oyun devam ediyor. Şimdi tekrar Defne.
Bir kez daha Defne. İki oyuncu topun başında köşe vuruşu için şimdi doğrudan kaleye doğru yönelen top.
Kullandılar. Arkaya doğru doğrudan kaleye yöneldi. Defne kontrol etti.
Kaleci Defne, maçın hakemine baktım.
Hakem
Gol kararı çıkıyor. İşte Defne yardımcısına baktı Yunan hakem ve top çizgiyi geçti diyor.
golü verdi. Kafayı arkaya sekti.
Sweetlove.
AB Sweetlove.
Sırtı dönük kaleye, Sweetlove'dan geriye Breen.
Gargın şimdi geriye doğru Tuana Turçin. Ayak koyamadık.
O da geriye doğru gönderdi.
Ceza alanı dışından içeriye doğru orta geliyor. Çok rahat geliyorlar bu pozisyonda.
Şimdi orta ceza sahasına Weir.
Ayak koymamız lazım.
Şut açısını buldu kaleci Defne Sarıoğlu.
Defne Şamledi. Scout da bugün başlayacak gibi değil.
Evet, Ellie Scott da
Ve son düdük geldi.
O süreyi de yine sonuna kadar kullandı ve son düdük geliyor.
Millilerimiz grubun ilk mücadelesinde Kuzey İrlanda karşısında 2-0 mağlubiyet yaşıyor.
Eirini Pinciu'dan değerli futbol severler. Milli takımımız U17 Kız Milli takımımız Antalya'da Kuzey İrlanda U17 milli takımına 2-0 mağlup oluyor ne yazık ki.
İyi oyun oynadık. Şanssızlıklarımız, sakatlıklarımız.